Günaydın dostlar. Hazırız. Bugün eğitim günü. Evet dostlar. dört beş yıllık bir motosiklet mazisinin ardından ee, bu sene zaten çıkmam karar vermiştim. Ama bir türlü bizim grubun hocası Hasan Hoca'yı yakalayamadım. Yakaladım ama biraz geç kaldım. Hava sıcaklığı şu an yedi derece. Demin altıydı. <laughs> İyi Allah'tan bir derece kârım var. Şimdi deneyimler mi, tavsiyeler mi dersiniz? Deneyimler tabii ki. Geçen hafta çıktım. Şimdi bugün e, Cross Pro'nun koruma demirleri de aldım. Ve bir attan burcu olarak bana yakışan şekilde kırmızı de aldım. Kırmızı koruma demirini takacağız Hasan Hoca ile birlikte. Oradan da eğitime geçeceğiz. Hasan Hoca on gibi gel dedi. E tabi ben uyuyamadım yani. Kalktım sabahın köründe, beş buçuk muydu, altı mıydı neydi? Sağa dön, sola dön, saati sekiz yaptım, üzerimi giydim. Şu an Robocop gibiyim, anlatamam size.
Aman abi. Hoş geldin.
Robocop gibi giyindim. <laughs> İnip binemiyorum ya.
Böyle oluyor ya. Böyle oluyor ya.
<laughs>
Ne kadar olacak?
Dolsun ustam ya.
Bu da olsun.
Şimdi yine o iki dakika bir soğusun. Deneyeceğim şey, sadece deneyeceğiz bunu. Şeysiz. Arka frensiz. Hafif güç vereceğiz, çekeceğiz. Vereceğiz, çekeceğiz.
Hmm.
Ayarlamaya çalışacağız.
Gazı daha az vermem gerekiyor o zaman.
Gaz da ver. Heh. Fazla verirsek ödeyecek kısmımız yok.
Evet.
Fazla borç yapmamamız lazım.
Gazı arka fren. Anladım.
Tamam. Bu deneme sadece.
Fazla verdiğim gazı arka frenle ben dengeliyordum.
Dengeliyorduk şimdi. Kaldıralım bakalım arka freni. Bakalım nasıl olacak.
Çok güzel bir şeydi. İyi ki <laughs> onu yeni öğrendim.
Heh.
<laughs> Arka freni gazla.
Tamam. Bu arada evet, esas kullanacağımız teknik o. Şu an sadece bir tık daha. Yani şöyle seviye yedi dokuz yapalım diye.
He, anladım. Anladım.
Ekstra bir şey. Yoksa normalde hep kullanacağımız şey esas bizim yavaş sürüşte geldin, mekanın önüne yanaşıyorsun, otoparka giriyorsun. Hep yarım debriyajda arka frende olacak ayağımız.
Evet.
O bize hep çakacak yere.
Tamam.
O şey, o iş çok güzel, elin ayağına alıştı.
Tamam, alıştım.
Alıştığı için bir tık zorunu deniyoruz.
Aynen.
Normalde günlük hayatta bu frensi kullanmayacağız. Gerek yok. Çünkü hazır var elimizde.
Yani.
Heh, bu hızlar çok güzel. Dene bakalım. Ayakla geri almıyorsun. Ya bırak olduğu yerde ya elini al.
Hop. Bir. Hop. İki. Allah. Gaza geldim oğlum. Hop. Üç. Hop. Dört. Hop. Beş. Hop. Altı. Bacağı gene unuttum. Frenli dönüşler çok rahat.
Tamam, arka frende.
Çok keyifli.
Çok güzel. Tamam, harika.
Frenle beraber rahat rahat dönüyorum.
Sabit gazla yaptın. Küçük küçük debriyajla çekip bıraktığın da oldu.
Evet. Aynen. Şurada bir düştüm. O da
Düştün abi.
yani şöyle sol ayağımın üstüne düştüm.
Ha. Baktım ben, tamam, ayak tamam.
<laughs>
Bastık, önemli değil. Tamam. Tamam.
Onun dışında iyi.
Bak. Şöyle bir şey çektim. Bundan şimdi ben de istiyorum. Nerede o arkadaş?
Arkadaş yok. Bu cross. Heh, bu da MotoGP.
Evet, bir hata yaptım. Hı.